Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Bu videomda ana karakterin kimsenin yenemeyeceği yüce bir varlık olduğu 5 anime önerisinde bulunduğum, umarım beğenirsiniz. Kanaldaki videoları beğeniyorsanız da abone olarak bana destek olabilirsiniz.
Yeah.
Haydi videoya geçelim. İyi seyirler.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now.
さあ、久しぶりの我が家だよ。
変な気分だよ。今朝出かけたって感じしかしないのに。この音。なん。
Yeah. My hands steady, I feel ready, but
Animemiz 2030 Tokyo'sunda geçmektedir. Ansızın bir gün ortaya çıkan kırmızı bir ses ve garip yüksek frekanslı bir ses Tokyo'yu sarmış ve tüm canlıları baygın hale getirmiştir. Sesin yayılmasından 6 gün sonra Tokyo sakinleri yeniden uyanır. Herhangi bir şekilde yaralanmış gibi durmayan insanlar yavaş yavaş gündelik hayatlarına geri dönerken bir süre sonra şehirdeki gençler kanlarındaki güçten doğan yeni doğaüstü yetenekler geliştirmeye başlamıştır. Bu özel güçleri kazanan gençlerden biri olan ana karakterimiz Chihiro bu gücü nasıl elde ettiğini ve bu sesin neden kaynaklandığını araştırmaya koyulacaktır. Dostlarım, Lord of Vermilion animesi ülkemizde pek bilinmiyor. Çizimleri ve konusu gayet güzel, izlemenizi isterim. Haydi sıradaki animeye geçelim.
all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live.
あいつは捕食型宇宙人だから下手したら食われるかもな。シェロニモ、任せろ。 SPH 照射。ターゲット運動物質で変異を確認。
そういや、どこ行くか聞いてないぞ。
戦闘開始。
目的地はどこなの？
Yeah, let's go. I'm unstoppable.
Ana karakterimiz Chuta teyzesiyle yaşayan bir yetimdir. Chuta kendini bildi bileli kafasında çıkan sesler dışında normal bir çocuktur. Ta ki garip görünüşlü bir şey onu eve kadar takip edip onu fantastik yaratıklarla dolu bir yere ışınlayana kadar. Chuta'nın ışınlandığı yer uzay polis istasyonudur ve Rainbreaker yani Güneş Sistemi Departmanı'nın başı ona bilgisayar tarafından polis kuvvetine uygun bir aday olarak seçildiğini söyler. İlk başta şok olan Chuta kafasındaki sesin ısrarıyla ve de kendisiyle dalga geçenleri haksız çıkarmak için giriş testine girmeye karar verir ve Chuta'nın zorlu hayatı bu şekilde başlamıştır dostlarım. Dostlarım, animenin konusu güzel olmasına rağmen işleyişi bence berbattı. Her şeyden biraz koyalım derken anime çok yüzeysel kalmış. Ana karakterimiz çok güçlü, biraz sizi heyecanlandıran yerlerde genellikle ana karakterin power up aldığı yerler. Anime hakkındaki yorumum bu kadardı. Haydi sıradaki animeye geçelim.
I'm unstoppable.
そして泥田坊、お前は血を持たぬ鬼、クーラーと人の間に生まれた半妖の子だ。
鬼。
安心しな、俺も人間じゃない。化け狸だ。
Ücra bir dağ köyünde bir gecede çürüyen hayvan cesetleri ortaya çıkmaya başlayınca Tokyo Polis Teşkilatı doğaüstü konularda uzmanlaşmış bir dedektif olan Inugami'yi araştırmaya çağırır. Inugami olayın üzerinde çalışırken okula gitmek yerine her gün tarlada çalışan tuhaf bir çocukla arkadaş olur. Akranları tarafından dışlanılıp çamurda yaşayan bir canavar olan Dorito lakabı verilen ana karakterimiz Kabane, ölümlerin ardındaki gerçekleri ortaya çıkarmasında Inugami'ye yardım edecektir. Inugami gerçeğe yakınlaştıkça Kabane'deki tek insanüstü şeyin Dorito lakabı olmadığını anlayacaktır. Dostlarım, Kemono Jihen animesi gerçekten çok kaliteli bir anime, izlemenizi tavsiye ederim. Herhangi bir şey kaybetmezsiniz diyerek haydi sıradaki animeye geçelim.
Taking on a drug, you got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to.
ああ、大学行くんだろ？こうやって日曜日に模試を受けてるわけだしな。
とりあえずかな。他にやること思いつかないしね。
お前らしいわ。
それでいいのかな。
あ？
大地はさ、もし。
Ana karakterimiz Hibiki sıradan bir lise son sınıf öğrencisidir. Hibiki üniversiteye hazırlanmaktadır ve sıradan bir günde arkadaşı Daichi ile beraber deneme sınavından çıkmışlardır. Bir fast food dükkanında geleceklerini tartışırken Daichi Hibiki'ye yeni bir telefon aplikasyonu gösterir. Nice adındaki bu uygulama rivayetlere göre arkadaşların nasıl öleceğini gösteriyormuş. Daichi işin şakasındadır ve uygulamayı Hibiki'ye de yükler. Akabinde metro istasyonundayken Nice uyarı verir ve yine bir videonun yüklendiğini haberdar eder. Hibiki videoyu izlediğinde Daichi ile beraber trenin altında kaldıklarını görür. Çok geçmeden de tren geldiğinde gerçekten bir sarsıntı meydana gelir ve trenin altında kalırlar. Hibiki, Daichi ve uzaktan kestikleri Nitta adındaki kızın aslında ölü olmaları lazımdır fakat Nice uygulaması onlara yaşayıp isteyip istemediklerini sorar ve doğal olarak evet derler. Enkaz halindeki metro istasyonunda kendilerine geldiklerinde korkmuş ve şoka girmiş olan gençleri bir sürpriz daha beklemektedir. Etrafta canavarlar vardır ve daha da ilginci Nice uygulaması sayesinde kendi canavarlarını yani şeytanlarını da çağırabilmektedirler. Artık bildikleri dünya geçmişte kalmıştır ve mahşer günü kapıdadır. Bu saatten sonra 3 gencin tek önceliği hayatta kalmaktır. Dostlarım, animenin konusunu çok uzun tuttum ancak gerçekten anlayabilmeniz için bu kadar uzattım. Devil Survivor animesi gerçekten çok başarılı bir yapım. Kesinlikle izlemenizi isterim. Haydi sıradaki animeye geçelim.
She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me.
虎杖！じいちゃんは正しく死ねたと思うよ。けっどこっちのは間違った。
İnsanların olumsuz düşüncelerinden ötürü ortaya çıkan lanetlerin günlük hayatta normal insanlardan gizli biçimde dolaştığı bir dünyada muazzam bir fiziksel güce sahip olan lise öğrencisi ana karakterimiz Itadori Yuji sakin bir şekilde günlük yaşantısını sürdürmektedir. Ancak günlerden bir gün yakın bir arkadaşı lanetleriyle ilgili bir olaya bulaşır ve Itadori arkadaşını kurtarmak için bir lanetin parmağını yiyerek laneti kendi bünyesine alır. Parmağını yediği bu lanet hem bu lanetlere karşı savaşan büyücüler hem de lanetlerin kendisi tarafından bile korkulan yüksek seviyeli bir lanet olan Sukuna'ya aittir. Itadori Sukuna'nın bedenini ele geçirmesine izin vermedikten sonra büyücülerin en güçlüsü olan Satoru Gojo tarafından gözetim altına alınarak Tokyo Başkent Sihirbazlık Teknik Lisesi'ne kaydolur. Itadori dedesinin ölmeden önce ona verdiği son nasihati aklında tutarak öldüğü zaman etrafının onu seven insanlarla çevrili olması için lanetlerle savaşmaya karar verir ve böylece yeni tanıştığı dünyadaki hikayesi başlamıştır. Dostlarım, bu listede birinci sıraya Jujutsu Kaisen'i koymasam sanırım küfür yiyebilirdim. Bu yüzden listede birinci sırayı en çok Jujutsu Kaisen hak ediyor. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla anime önerisi isterseniz sağ üstteki kartlardan veya outro kısmından Senpai'nin kanalına gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.
I'm marching till it's over. Just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. Marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer.